Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi FNAF 2 devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bugün yine çekmiştim, izlediyseniz bir daha çekeceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. 36 abone olmuşuz. 36 abone olmuşuz arkadaşlar. Size çok teşekkür ediyorum. Başladı ya. Dördüncü gecedeydik. Dördüncü gecede kalmıştık.
Oh, hello. Hey there, night four. I told you you'd get the hang of it.
Mangle gelmiş.
Okay, so just to update you, there's been somewhat of an investigation going on. We may end up having to close for a few days. I don't know. I want to emphasize, though, that it's really just a precaution.
1, 2, 3, 4, 5.
Fazbear Entertainment denies any wrongdoing. These things happen sometimes.
1, 2, 3, 4, 5.
It'll all get sorted out in a few days. Just keep an eye on things, and I'll keep you posted.
Hemen müzik kutusu
Just as a side note, though, try to avoid eye contact with any of the animatronics tonight if you can.
fullleyelim.
Someone may have tampered with their facial recognition systems.
1, 2, 3, 4, 5. Şunu şöyle 16.
We're not sure. But the characters have been acting very unusual, almost aggressive toward the staff. They interact with the kids just fine, but when they encounter an adult, they just stare. Anyway, hang tight. It'll all pass. Good night.
Hello diyorlar. Baloncu evlat hello diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ya flashlight nasıl hemen bitti? 1, 2, 3, 4, 5. Baloncu evlat geldi kesin ben kere. Ve şimdi jumpscare de yiyebilirim Foxy'den. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Vent'te birisi mi var? Mangle varmış.
1, 2, 3, 4, 5. Saat 2 oldu. Çok güzel. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Anne kapıyı kapat. Mangle geldi. Gitti. FNAF 2'yi bitirmek istiyorum ama zor yani. Saat 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Flashlight yine gitti. Mangle geldi. Mangle. Çok zor yani. Çok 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 zor yani bu gece. Bu gece çok yani Freddy geldi. Yaptık bence. Yaptık değil mi? Yaptık. Yaptık yaptık değil mi? İnşallah. Yapmışız. Yaptık bence. Yaptık değil mi? Yapalım. Yaptık mı? Çok güzel. Çok güzel. Erkekli kızlı gelmişler. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Saat 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Ya hadi Foxy git. 1, 2, 3 gitti sanırım. Yaptık bunu da. Çok güzel. Hemen müzik kutusu, müzik kutusu. Yaptım değil mi? Yaptım. İnşallah. Yaptık değil mi? 4 saat 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Yaptım. Allah'ım çok güzel gidiyoruz. Namaz mı kılacağım?
Namaz kılarken abdest alacağım evden ben de gene uyurum.
Tamam.
Güzel olur.
Çok güzel yapacağım, az kaldı.
Ay.
Yedim. Yedim ya. Yedim. Yedim yedim. Yedim. Yememişiz.
Ne rahatsız.
Mangal geldi. Bitti. Müzik kutusu. Yes! Bitti. Bitti. Bitirdik. Yaptık. Bu ne lan? Bu ne? Sesi kıs ya. Bu ne?
Ne zaman attın?
5. Gece 5. Çok zor. Yani çok çok yani zor. Az önceki gece gibi olmaz bence. Kapat. Bunu bitmiş daha dakika bir, yavaş ol.
Ay gitti 100 liraya da.
Geliyor Bonnie. 1, 2, 3, 4, 5.
Ya sen şaka mı yapıyorsun?
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4.
600 lira değil mi?
1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3. Gitti mi? Yaptık. 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2. Yapamadım bence bunu. Yapamadım. Yapamadım. Yedik yedik. Yedik mi? Yok yememişiz. Yedim. Ben içeri gittim.
Ömer bana bir bardak su getirsene oğlum.
Tamam. Yedim ya ama bu belliydi bu arada. Bu belliydi. Çok zor oluyor oyun. Çok. Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum, geleceğim, bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen. Ya bu 5. bölümde durdum. Bu oyunu bitirince ne oluyor? Ben onu bir de çok merak ediyorum. Bak bunun ultimate custom'ı var. Hele bir bismillah Bonnie bir yavaş. Baloncu çocuk da gitti. Bak baloncu çocuk. Bonnie de geliyor. Allah'ım bu ne? Arkadaşlar bu arada yani bu bitirmek bence zor. Çok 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 yani çok aşırı zor. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 4. Müzik kutusu fulle fulle fulle. Toy Freddy ayrı sen gelir miydin kanka ya? Baloncu çocuk geldi. Neydi bu arada adını unuttum baloncu çocuğun. Ya gitsene. Lan müzik kutusu. Git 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 git. Ananı sikeyim.
Ki. Çok zor ama ya. Çok korktum lan. Küfür kaçırdım orada yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Ay. Daha ne ara müzik kutusu bitti ya. Foxy geldi. Foxy var ya, çok severim. FNAF 2'de hiç sevmem. Mal mal geliyor. Balon senin baloncu çocuk. Foxy mi geldi? Baloncu çocuk geldi. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam dayı ya. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1. Yedik mi? Yedik mi? Yedik mi? Yedik mi? Yedik mi ya? Çok çok şey. Neyse. Hayır. Yedik bunu, yedik bunu, yedik bunu, yedik. Gerçekten yedik. Bu nasıl baldır ya. Yedik. Çok ama çok zor. Son bir tur daha oynayalım, artık videonun sonuna gelelim. 15 dakika olmuş. Ama çok çok zor ya. Çok yani.
Hadi bunu hep böyle tutsak ölürüz ama jumpscare yeriz. Ya dakika 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 3. Ya 1, 2, 3, 4, 5. 1, 3, 1, 3. Ya 1, 2, 3, 4, 5. Kafam gitti ya. Fulle fulle. 1, 2, 3. Kapat şu maskeyi. Ana bittik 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 ya. Foxy atladı. Foxy atladı. Gözümü kapattım. Zaten yapmasak bile Foxy atlayacaktı. Çok zor. Çok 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 zor. Arkadaşlar benden bu kadar olsun. Görüşürüz. Hadi bay bay.